Vitor Pereira'nın Wolves'a dokunuşunun arkasında ne var? The Athletic'te böyle bir makale yazıyor. Dokundu çünkü. Yani Wolverhampton Gary O'Neil yönetiminde çöküş içindeydi. Kesin düşer baba diye İngiliz publarındaki muhabbetlerde doğal favoriydi. Ne savunma var ne bir şey. Takım patır patır gol yiyor. Hücum desen nanayı bir tek konuya işte bir şey yapacak da gol olacak durumu vardı. Ama yaptı. Şimdi oraların kıymetlisi oldu. Şimdi burada kıymet vermediklerimiz, yerin dibine soktuklarımız hani sınırdan bir çıkıyorlar aslan kesiliyorlar zaten. Farioli öyle değil mi? Bir de tam tersi var. Hani buraya büyük kariyerlerle gelip yapamayanlar. Neden peki? Yani muhakkak senin de fikrin vardır güzel insan. Yorumlara yaz, şenlensin. Ben sana hem Vitor Pereira'nın yaptıklarını anlatacağım. Hem özel bilgiler vereceğim. Hem de başka yerde göremeyeceğin görüntülerde izleteceğim. Yani Süper Lig'de tesisine yatırım olan kulübü biliyor musun mesela? Acayip yerlere gir çık yapacağız. Bekle gör. Ben Pepsi'ni, Ruffles'ını kap. Keyifli ve heyecanlı seyretmeye başla. Bir de abone ol lütfen. Yani bir de duyuru yapayım sonra da başlayalım. Tamam. Haberi olmayanlar için Linkin Park bu yıl Münih'te Pepsi tarafından düzenlenen UEFA Champions League finalinin Kick-Off Show gösterisinde sahne alacak. Onu da söylemiş olalım. Videomuza başlayalım. Son bir tane de kapayım da öyle. Güzel insanlar, sevgili Taçan, şimdi Türkiye'de top çeviriyor ama gol yok diye eleştirilen bir teknik adam nasıl oluyor da Hollanda'da Ajax gibi köklü bir futbol kulübünün beyni oluyor ve başarıyor da. Yani bu sistem Türkiye'de işlemez deniyordu. Ondan mı acaba? Rakip sahada baskı kuruyor, topa basıyor gençler. Bunlar tabii Türkiye'de işlemez, doğru. Çünkü burada kanında konuşan adam çok yani. Ha, tek sebep o olabilir mi? Hayır tabii ki. Vitor Pereira'nın olayı başka. Farioli'nin olayı başka. Atıyorum geçmişte Frank Rijkaard'ın burada iş yapamaması başka. Mourinho konusuna girsek bambaşka. Yani mesela Pereira Wolves ilişkisindeki o diriliş dönemi, özellikle savunma hattındaki disiplinin artışı, 3-4-3 formasyonu başarısıyla açıklanıyor. Yani burada da Fenerbahçeli bunu gerçekleştirmek istemişti ancak dizilişi de Kim Min-jae'yi miras bırakabildi. Futbol iklimimiz böyle diyenler de haklı olabilirler. Orada şimdi 55 sene sonra üst üste 5 galibiyet aldığı için haklı ama o Wolverhampton'da Fenerbahçe değil abi. Mesele şimdi böyle girift hale geldiği için önce bir şöyle yapalım. Makaledeki notları bir vereyim, sonra dalarız kıyasa falan. Şimdi diyor ki efendim bu adam 19 Aralık'ta atandı. İlk kararlarından bir tanesi takımın 25 Aralık'ta planlanmış bir izni var, iptal etmek oldu diyor. Oyuncular da anlıyorlar zaten. Noel'i iptal ettiğine göre işler biraz değişecek. Normalde çünkü Manchester United'la oynayacakları maçtan önce Noel'i aileleriyle geçirecekler. Ekstra bir de antrenman koyuyor. Ama sonra da 45 sene sonra United'da 2 tane. Ha? Kazandılar. Tabii burada fikstür avantajı da var. İlk 3 maçına bakıyorsun. Sıkıntılı bir Leicester, krizde olan bir Manchester, sakatlık sorunları yaşayan Tottenham.
Ama ne olursa olsun o hızlı süreçte elde edilen bir başarı var. İyi bir ve şanslı bir zamanlamadır, o ayrı hikaye. Bir de güzel bir ifade var, o da çok kıymetli. Bir personel diyor ki içeride, eski bir çift telli giymek gibiydi onunla çalışmak, yeniden başlamak. Niye üçlüye döndü? Çünkü kulüp bu üçlü oyuna aşina diyor. Niye? Atamayı hatırlayın. Nuno Espirito Santo'nun bir başarılı görev süresi var orada. Onu hatırlatmak için söylenen bir söz. Elbette farklılıklar vardı ama demek ki hafızayı zorlayacak kadar da değil. Bir de takımın çekirdek kadrosuna bakıyorsun. Ortak dil Portekizce ki bu Türkiye'de hala aşamadığımız sorunlardan biri bence. Dil ve ona bağlı kültür inanılmaz önemli abi. O yüzden ligi bilen hoca diye klişe bir tabir var. Yani ligden kasıt burada sadece sahanın içi değil elbette. Burada atıyorum derbi kaybediyorsun ama sadece bir maç kaybetmiyorsun. Biz bir sene konuşuyoruz anasını satayım. Yani burada spor yorumcusunun etkisi Doğu Perinçek'in siyasi etkisinden fazla. Öyle mi? Öyle. Yani dil kültürü acayip bir şey. Bence sebeplerden birine yazalım bunu. Neyse. Derler ki bir de Pereira oyuncuları kendi yeteneklerine inandırarak korner ve serbest vuruşlarda inisiyatif alma özgürlüğünü onlara tanıdı ve işe de yaradı. Zaten kendisi de şey dedi, anlattı bir şeyler falan ama dedi ki en önemlisi güven. İlk günden bugüne kadar bir kimlik inşa etmek için çalışıyoruz dedi ve ekledi. Sihirli bir şey yok ama küçük şeylerle insanları birbirine bağlayabiliriz. O küçük şeylerde ne? Oyuncuların aynı anda birlikte yemek yemesi, işte O'Neill'ın iptal ettiği iç saha maçlarından önceki otel konaklamalarının geri getirilmesi gibi küçük değişiklikler yapıldı. Böylece küçük yollarla kaybedilen disiplinin bir kısmı geri getirildi. O mesele işte ki burada şu fark da var. Liverpool olayını anlatırken de kampın kaldırılması kıymetliydi. Burada disiplin lazımdı, kampın geri getirilmesi önemli. Yani çünkü O'Neill oyuncuların olabildiğince mutlu ve rahat ettirmek isteyen bir teknik adamken Pereira kulübe gizlice disiplinci bir hava katıyor. Ayrıca bireysel oyuncuların ruh hallerindeki kusurları tespit edip bunları onarmaya çalıştığı bir dizi birebir toplantı düzenliyor. Kendince yol da ayırdı biliyorsun. Hani bir iki babayı yolladı. İşte Lemina onlardan biri. Yani takım oynamış abi. Hani geçici bir zafer lazım olduğu için burada antrenörün tiyatrosu da devreye girer. İşte ne yapmış? Gitmiş topçulardan birinin eşi restoran işletiyor. Gitmiş tüm takım oraya yemeğe götürmüş. Bir taşla iki kuş hesabı almış. Paintball ayarlamış. Takım olalım şekli falan. İşi böylece kotarmış. Burada hoca değil diyordunuz falan diyenlere gelelim mi artık? Gelelim. Şimdi abi hani bu böyle tek katmanlı cevap olan bir konu değil bence. Birincisi gerçekten hoca olmayabilir de. Tamam. Yani beğenmez adam yani elinde güçlü argümanları vardır. Buna girmeye gerek yok. Bizi ikinci konu ilgilendiriyor. O da şu. Hocalığını göstereceği alanı bulamamış olabilir mi? Ben bununla ilgileniyorum daha çok. O yüzden zaten Farioli'yi de dahil ettim. Çünkü yine söylüyorum, Wolves'ı ligde tutmakla Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak aynı şey değil abi. Motivasyon açısından da hocalık kimliği açısından da inanılmaz farklı şeyler.
Ama Farioli'ninki daha enteresan. Çünkü orada direkt tepe oynuyor. Ve yapıyordu hani bilim adamı gibi çalışıyor zaten. Oyun kurarken bile rakibin zaafına göre kod yazıyor adeta. İşte kalecisinden biliyorsun zaten güzel insanlar oyun kurmaya başlıyor. Sabırlı paslarla savunmaları çözüyor. Bu sabrı Türkiye'de lüks sayıyoruz. Ama Avrupa'da vizyon diyorlar işte. Bu zaten yok. Hani vizyon dediğin şey. Yani bizdeki futbol yöneticileri oyunu oynamak için değil kullanmak için varlar ya. Hani kendi iş dünyaları için futbolda birçoğu. Para da babasının parası değil. Dilediğince getiriyor, götürüyor, kovuyor. Ha. Ben size şöyle söyleyeyim. Maçı izliyor mesela. O sırada bir telefon geliyor. Saygı da duyduğu bir isim diyelim. Siyasi olabilir, o şehrin önemlisi olabilir. Diyor ki bu ne top oynuyor ya, bu takımın böyle bu hocayla falan olmaz diyor, tamam mı? Kanına hemen giriliyor. İstikameti var mı adamın? Neyden etkilenirse onu yapıyor. Hadi açık açık konuşalım. Yani Farioli'den gir, Pereira'dan çık. Nereye varırsan var. Kökü biliyoruz. Kök belli abiciğim. Türkiye'de futbol yöneticilerin oyunu. Her batı dediğin yerde kurallar bütünü var, etik daire var, hesap verilebilirlik var. Bunlara buralarda sen hesap sorarsan trollsün. Soru sordun, birinin beslemesisi. Yani bunu da sizinle daha çok yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi mesela ben şimdi bir gazetecilik yapsam, dört büyüklerden birinin içinde atıyorum bir tane usulsüzlük falan ispat etsem, dosya haber, başıma gelmeyen kalmaz abi. Sizi öfkelendirirler. Siz de bu çıkardığım usulsüzlükle ilgilenmezsiniz de benim lise yıllarında arkadaşım attığım bir mesajı çıkarırlar, onunla ilgilenirsiniz. Bilmem ne düşmanısın sen. Ya bu sebeplerden buradan gittiği zamanla buradaki zaman arasında izafiyet yaşatabiliyor teknik direktörler. Yöneticilerin oyunu olmasaydı Denizli Spor bu hale düşer miydi? Portolarla maç yapan takımdı ya. Bursaspor'u görüyorsunuz işte. Taraftarı kuvvetli olmasa kimse sahip de çıkmaz yani ha. Adam altyapı zamanında var, altyapının isim hakkını satmışlar ya Bursaspor'un. Düşünün yani. Şimdi yine toparlanıyor. Hatta biz geçen Sercan Yıldırım'la sağ olsun ve selam olsun gittik. Bir maç heyecanı yaşadık. Soyunma odası falan çok güzeldi. İzletelim mi biraz? Biraz izletelim, öyle devam edelim.
Düştü, dirildi ama şampiyon oldu. Küllerinden doğdu Bursaspor. Bugün 3. lige bay bay diyor. Yeni lige merhaba diyor. Bursaspor'un bir büyük ismiyle müsaade ederlerse tabii çok seviliyor.
Ve abi. Abi. Tamam, ediyorum. Kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah.
Hadi öpüyorum.
Sercan Yıldırım.
Vallahi galiba açamayacağım ben.
Evet evet.
<laughs> Yani rüyaların kulübü al işte bak.
Ne güzel, ne mutlu sana ya. Heh.
Bu kardeşlerim tekrardan şampiyon yaptı.
Abi nasılsın?
Tarihe geçen bir Furkan Emre var bu arada.
Furkan Emre, tebrik ederiz.
Her ligde forma giymiş bir kardeşim.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Bursaspor'un bütün aşamalarında varsın yani.
Aynen.
Bugün aslında bir kutlama değil de daha çok böyle bay bay çekme gibi değil mi? Ben öyle görüyorum Bursaspor için.
Aynen öyle.
Hani 3.
Bir daha inşallah dönmemek üzere.
lige, evet, bay bay gibi bir şey yani.
Dönmemek üzere inşallah.
İnşallah, inşallah. Bir daha böyle günleri görmeyiz inşallah.
Eyvallah kardeşim benim.
Abi görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Sizin başlattığınız bizim inşallah devam edeceğimiz.
Eyvallah hocam, çok sağ olun. Görüşürüz, zaten içeri geleceğim hocam.
Sercan'la <laughs> hikaye bitmez abi.
Hikaye bitmez işte.
Biz bu kadarken bu arada yani 10 yaşta değil yani. 7, 6-7 yaş falan değil mi?
Çok eski. Gerçekten.
O civarda.
Tabii.
Aynı okulda okuduk, aynı sınıf başkanıydım ben.
<laughs>
<laughs> Çok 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 güzel.
Oğlum bunun hikayeler bitmiyor abi.
Gerçekten mi? Aa, çok iyi hikaye.
Gerçekten öyle. Aynen öyle.
Ya tabii çocukluktan başlıyor.
Harbiden öyle.
A takıma kadar beraber oynadık. O benden daha önce profesyonel oldu.
Gerçekten öyle.
Acayip yetenekliydi zaten biliyorsunuz yani.
Eyvallah.
Benim 10 sene sonra işte bu statta tekrar dönüşüm. Ambiyans tekrar yaşamak istedim. Harika bir stat zaten. Ondan dolayı inşallah güzel bir gün geçirirler taraftarlar. Hak ettiler. Buradan tüm Bursaspor camiası tekrar kutluyorum.
Şahane değil mi ya koreografi?
İnanılmaz. Böyle ne diyeceğimi bilemiyorum biliyor musun?
Abi nasıl top oynadınız siz bu seyircinin önünde ya <laughs> yıllarca?
Yemin ediyorum. Vallahi oynadık abi.
Ay harika.
Gerçekten de muazzam yapmışlar. Ellerine sağlık herkesin.
Geliyoruz diyorlar.
Geliyoruz. Çok doğru. <laughs> Geliyoruz.
Güzel insanlar iyi yönetiliyorsa, yöneticisi hedef koyup istikamet belirliyorsa ne ala. Değilse yani Vitor Pereira et midir balık mıdır anlayamazsın işte. Farioli'yi değerlendirenler kimler mesela? Yerelin önemlisi olmak isteyen birkaç adam. Biliyorsun o durum, hani Çetin Antan yazmıştı. Şöyle, futbol yönetimlerinde görev alan aynı isimler. Desek ki mesela dünyanın en büyük futbol organizasyonunda Premier Lig'de size idarecilik verelim, ne dersiniz? Eminim birçoğu kabul etmeyecektir. Çünkü Türkiye'de futbol aktörleri için esas önemli konu yerelin önemlisi olmaktır dostlar. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Şimdi öyle güzel bir cümle ki ama sınırların ötesinde bir hükmü yok. Arabalarını bırakacakları valeler bile iplemezler oralarda. Ama burası Türkiye. Her konunun bir başkanı var ha Türkiye'de. Yani şimdi kulüpleri yönetenlerin bu cakayı satmaktan daha önemli dertler olacak orada. Madem bir koltuk var, değer ortada. O zaman yapılacak iş belli. Bu işin doğuşundan beri var olan etiketleri pompalarsın. Kan kaç milyonluk camiayı kızdırmayın, havuzdan çekiliriz, ligi bırak yaparsın. Doğu zihniyetimizin açık örneği olan yerelin önemlisi olma hastalığında kaliteli bir futbol nasıl çıkacak o halde diye de sorarım. İçerideki büyük çatışmaların büyüttüğü başkan modelleri imrenerek seyrettiğimiz Batı futboluna bizi nasıl taşıyacak? Batı kültürüyle yetişmişleri başkan yapmak bir çözüm olabilir dersen bir şey diyemem ama belki de şu kulüplerin sahiplenilmesi meselesini bir arada konuşmak lazım. Niye? İşte Göztepe, Bodrum FK'ya bak.
Sahibi istese dünyayı harcar Ali Şafak Öztürk. Oturduk ama kendisiyle futbolda konuştuk. Hem çok seviyor hem çok bilgili. Bir ton da girişim yapmış bugüne kadar oyunla ilgili. Para da kendisini. Ne yapmış ama? Hepsini Moneyball'da ilerlemeyi de seçmiş. Biliyorsun o Moneyball'u. Servet Çavuşoğlu var. Organizasyonun başında yıllardır tanırım T Antalya Spor günlerinden. Plan yapıyorlar baba. Organizasyon kuruyorlar. Açılmıyorlar. Kaç senede kaç lig atladılar. Bak bu sene düşenler düşmezler meselesi değil. Düşseler bile tekrar çıkacak kadar ayakları yerde. Ondan bahsediyorum. Ve sadece organize olabildikleri için yapıyorlar bunu. Ha, yanlış anlama. Stadını gördünüz. Tesisi de hadi ben göstereyim. Stadın içinde yatır var, yatır. Yani tatlı detaylar da var ama enteresan da bir kulüp. İzleyin de görün.
Bodrum FK'nın tesislerinin tam orta yerinde bir mezar var. Mezarın hemen dibinde de futbol sahasında oyuncuları antrenman yaparken görmeniz mümkün. Peki bu mezarın sırrı ne? Hakkında çeşitli rivayetler olmakla beraber mezar sahibinin Muğla'nın kurtuluşu sırasında şehit düşen askerlerden biri olduğu rivayet ediliyor. Hemen tesisin yanı başında yer alan mezarlıkta da yine şehitlere rastlamak mümkün. Hikayeyi güçlü kılan verilerden bir tanesi de bu.
A team organization depends on the quality of the players that you have. Obviously that, in Real Madrid, we cannot compare Real Madrid with Bodrumspor and the players of Real Madrid and the players of Bodrumspor. They are all different. They all have different capacities and qualities, and but the principles to defend, they don't change. It's like the traffic. It's like the traffic in Turkey is different than the traffic in Madrid. But you have red light, green light, yellow light, stops, priorities, side of the traffic, you know, the main rules are principles that they are not changing, and the defensive game is also the same, you can change the players, and have a different intensity, a different quality, but in terms of principles, they are regulated by the same principles.
Kalacak oyuncu orada alanı kapatmak için.
As an option because he's if he stays halfway, Pedro is an option there.
O da bir opsiyon olabilir. Pedro burada bir opsiyon olabilir. Eğer orada kapatırsa.
And then Erkan and Tunan, they are coming to support the second,
Erkan ve Tunan pas desteği sonrasında
and you are pushing.
Sen de tabii çekiyorsun rakibi Erkan.
So Tunan is pushing, you have to open more.
Tunağan'la seni biraz daha açman lazım Erkan.
It's three main aspects, dynamic, intelligence, intensity. So these aspects are pillars in the way my teams are playing. And then together with this is commitment, mental commitment into a purpose. And these are the aspects that explain a little bit what we do and the mentality that we have to do what we do. More than the tactical board is the mental aspect of the game. More than tactics is the understanding of this, the importance of these values.
Bodrum FK'nın yemekhanesindeyiz. Bu kulübün en sevdiğim özelliklerinden biri ne biliyor musunuz? Yemeklerini, yemekhanede çalışan ablaların tamamı bu bölgenin insanı, bu bölgede yaşıyorlar. Futbolcular da bayılıyor. Ablalara siz de bayılacaksınız. Hadi bakalım.
Hepsi de anne der, abla der, şakalaşırız. Handan Hanım'a daha çok.
Yabancılarla da Türkçe yabancı dilimiz yok ama gayet de güzel anlaşıyoruz yani.
Onlara Türkçe
Aynen.
<laughs> Türkçe mi öğretiyorsun?
Evet.
Biraz şive de öğretin. Garili marili konuşsunlar Ya.
Aynen öyle. Öğretiyoruz.
Harikasınız. Nasıl bu yeni hocayla aranız iyi mi?
İyi. Merhaba merhaba.
<laughs> Azıcık dedikodu yapalım ya.
Ama
futbol programına çok denk gelmiyor.
Ama dilini anlamıyoruz. Anlasak dedikodu yapacağız.
<laughs>
Evet.
İyi, elinize emeğinize sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Normalde kulüplerde şöyledir. Öz kaynaktan çıkan oyuncuyu deneyimli oyuncular <laughs> bir güzel çaylak olduğunu hatırlatırlar diyelim. Saç kesme merasimlerinde ama bu kez olay farklı. Bir senedir oynuyor. Saçları sarıya boyatıp bugün antrenmana geldiği için faturası biraz ağır oluyor gördüğünüz gibi. Güzel kesse bari. Bu bir gelenek biliyorsun.
Gel abi sen de kes bir tur.
<laughs> Bir tur. Ne hissediyorsun?
Video işi olsun. Ne bileyim öyle çok da takmıyorum. 2 ay evden çıkmam. <laughs> Biraz uzar.
Önümüz yaz ama. Güzel
O kötü oldu işte. Saçımı hep boyadım geldim diye.
Ha.
Onlar boyayamıyor tabii, hemen kıskandılar. Saklanmıştım da buldular. Yatağın altına saklanmıştım.
Eyvah.
Abi,
Çabuk kaç çabuk.
Ya.
Come.
Vallahi. Vallahi normal.
Erkan abinin yanına geçelim.
Hey abi. Aa, güzel insanlar. Çetin Altan dedik. Demiş ki vaktinde bir toplum kendi içine kapandıkça hayat ölçekleri lunapark aynalarının çarpıtmasına uğruyor. Her şey penceresiz bir bodrum havasına dönüyor adeta. Farioli'sinden gir Pereira'sına, işte senin aklına kim geliyorsa kendi hayat ölçeklerinle değerlendirirsen sadece, evrensel futbol ailelerinin büyüdüğü yeni bir dünyaya göre yetiştirmezsen futboldaki çocuklarını, sorular da ölçüler de haliyle ölçümler de küçük kalır, yetersiz kalır. Lunapark aynalarını çarpıtmasına uğrar durur işte. Sen de arada sırada adama burada teneke bağladılar, bak gitti neler yaptı dersin. Halbuki bu cümle bile doğru değildir ama kurarsın. Çünkü Albert Camus ne demiş abi? İnsan aslında ne olduğunu reddeden tek varlıktır.